Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Esma ile ikiz olduk değil mi Esma?
Bakayım size. Merhaba arkadaşlar.
Bak.
Bu arada Esma'yla Aysel'in evine hoş geldiniz.
Esma bak. Annesi giymişiz.
Burası Esmanur'la Aysel'in terası.
Evet. Oyuncak TV'ye hoş geldiniz öncelikle.
Karşısı onların oyun evi. Burada bir de salıncakları var.
Evet arkadaşlar.
Aysel ve Esmanur ikiz olmuşlar bugün. Aynı kıyafetleri giymişler.
Esma çok Esma beni kaldıramazsın. Arkadaşlar ilk olarak bu ikisiyle yarış yapacağız. Ben buna bineceğim. Biraz büyük olduğum için Esma da buna binecek.
<laughs>
Hadi bakalım.
Tamam, şimdi yarış mı yapacaksınız?
Evet.
Bir saniye ama ben geçeyim karşıya.
4, 5.
Başla dediğimde başlayın kızlar.
Aa, onun tekerlekleri var.
Hadi 1, 2, 3 başlayın. <laughs> Kim kazandı?
Ben.
<laughs> Ay aba düştü.
Tamam, tamam, evet.
Aba. Tabii ki Esmanur tabii ki yenecek çünkü Aysel'in küçücük.
Tamam.
O Aysel sana artık küçücük geliyor. Şimdi çocuklar her şeye elinizi dokunduruyorsunuz ya.
Evet. Bu sana gelsin, bu bana gelsin.
Aysel'im ne yapmalıyız?
Arkadaşlar ilk önce ellerimizi
Abla, hadi. Sen buna bin.
çok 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 yıkamalı. Günde en az 4-5 kere, 5-6 kere yıkamalı.
Abla sen buna bin.
Dışarı çıkıp da bir şey elediğimiz zaman, içeri
Abla,
Dezenfekte
girdiğimiz zaman.
bunu da dök, bunu da dök.
tutmalıyız arkadaşlar.
Evet. Kızlarım dezenfekte de yaptılar ellerini.
Güzelce ellerimizi, tabii tek ellerimize değil aslında, kolumuzun şuralarına kadar dezenfekte etmeliyiz ve dışarıda mümkün olduğunca hiçbir şeye dokunmamalıyız arkadaşlar. Ve maske takmak da bir işe yaramıyor aslında.
Evet.
Gözden de bulaşıyor bu hastalık. O yüzden evde kalsın diye.
Evet, başka bak.
Ve mümkün olduğunca biz dışarı bahçemize çıktığımızda bile mümkün olduğunca insanlardan uzak durmaya çalışıyoruz. Şöyle bir salıncağımız var.
Bu arada biz bunların hepsini yıkadık arkadaşlar.
Esmanur. Evet. Ve halen oyuncakları banyoda var. Onların üzerine ben çamaşır sularını falan döktüm. Biraz dursun, onları yine tertemiz yıkayıp kurutacağım. Öyle oynasınlar.
Evet.
Tabii her gün yıkıyorum. Burayı terası her gün yıkıyorum.
Arkadaşlar Türkiye biliyorsunuz vaka sayısı 3000'i aşmış durumda. O yüzden
Evet, bize dikkat etmeliyiz. Evimizde durmalıyız. Varsa böyle bahçemize, balkonumuza, terasımıza çıkıp hava almalıyız.
Esma ne yapacağız şimdi?
İnsanlardan uzak durmaya çalışmalıyız.
Döndürme yapacağız. Döndürme.
Esmanur, hadi sen mi salınacaksın önce?
Ne oluyor?
Ama düşersin. Hayır, dikkatli olman lazım Esma.
Dur hadi Esma.
Hadi aba seni bir sallasın. Sonra sen abayı salla.
Çok çok hızlı salla.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar biz kendi şeyimizi yaptık koronavirüs duyunca. Kendimize güzel oyuncaklar aldık. Salıncak falan aldık. Parka gelip yap. Hep birlikte burada.
Ama Esma çok bağırmak yok. Esmanur şu anda çok eğleniyor. Esmanur güzel mi?
Güzel, çok güzel.
Ama sallanırken bize bir şarkı söyle.
Bize bir şarkı söyle. Şey söyle.
Bana bebek almış.
Kütüphanemden.
Çünkü ben neden büyümüşüm? Ben
Bu süt bir harika dostum. Çok güçlü.
anne kalbim kırıldı.
Ah.
Kalbim kırıldı. Pepe bana hiç inanmadı.
Ya. Oysa istemeden kırmıştım ittirgitini.
Çok hızlı.
Biraz da aba salansın mı?
Abi çok çok büyümüştü.
<laughs> Aba sen çok büyümüşsün.
Esma, sallanmak yerine bence bir oyun oynayalım.
Ne?
Ha? Karaba oynamak ister misin?
Hayır ama ne yapalım? Biz beraber marul ekmiştik ya bahçemize.
Aa, marullara bakalım, büyümüşler mi acaba?
Bakalım mı büyümüşler mi?
Böyle marul, hatta üçümüz dikmiştik.
Arkadaşlar biz Esmanur, Aysel birlikte marul dikmiştik bu kışın bahçemize. Şimdi marullarımız büyüdü. Biz çiçek ektik. Ondan sonra ağaç falan da ektik. Onlara bakalım mı hep birlikte? Nasıl olmuşlar, büyümüşler mi?
Tabii yine dezenfektemizi alıp geliyoruz.
Hayır, en son dezenfekte yaparız.
Evet, en son dezenfekte.
Evet, beni çekti.
Evet.
Tamam mı? Sen bizi burada bekle.
Gelin arkadaşlar.
Tamam. Hadi geliyorum.
Sen bizi.
Burası mini.
Bizi bak gibi.
Küçük böyle soğan falan sarımsak diktiğimiz bir yer.
Ay, evet, ilk önce oradan başlayalım. Orada soğanlar falan var.
Evet.
Arkadaşlar biz bunları sabah kahvaltıda yiyoruz. Gerçekten de tadı çok güzel oluyor.
Buraya biz böyle çiçekler diktik.
Tadı çok güzel, yemin ederim. Benim vallahi.
Wow, marullarımız çok büyümüş.
Bunu Esmanur dikti, bunu Aysel dikti. Buraya bir tane de kestane ağacı dikmiştik.
Anne marullarımız çok büyümüş.
Gül ağacımız var. Şöyle dut ağacımız var.
Evet arkadaşlar.
Evet, nar ağaçlarımız falan var.
Ve en güzeli marullarımız.
Evet, burası bizim bahçemiz.
Esma.
Esmanur ve Aysel'le birlikte diktiğimiz marul ve soğanlarımız.
Ben bir şey çıkacağım.
Şöyle ağaçlarımız, üzüm ağaçları falan diktik.
Çıkacağım anne. Çıkacağım.
Esmanur dışarı çıkmak yasak.
Ya o zaman nereye gidelim ya?
Nereye?
Arkadaşlar Esma bizi nereye götürüyor acaba?
Oranın içinde ne var? <laughs>
Ne var? Oyuncaklarımız var. Depo gibi bir şey yani.
Evet ama biz
Evet, gelin oyun evine gidelim.
oyun evini ben sildim. Daha sonra gösteririz arkadaşlara. Gelin bakalım.
Değil mi?
Buraya girelim buraya.
Evet temizledim. Orayı düzenleyeceğiz.
Esma ama ilk önce elimize dezenfekte sıkmamız lazım.
Esmanur ve arkadaşlar çok dağıtıyor. Evet Esmanur, her yere dokunmak yok, tamam mı?
Anneciğim sen de.
Hayır anneciğim, ben dokunmadım bir şeye doğru düzgün.
Oo.
En son ben zaten yıkacağım ellerimi. İçeri girince gelin bakalım kızlar. Buraya biz ne ekmiştik?
Anne bu ses kapanıyor mu?
Buraya biz tere, buraya da maydanoz falan ektik. Maydanozlarımız çıkmadı daha. Dışarı çıkmak istiyor Esmanur. Birazcık şöyle dolaşalım mı Aysel?
Dolaşalım. Saklambaç oynarız be.
Esmanur biraz dışarı çıkmak istiyor işte. Hemen arkadaşlarının evine doğru koştu. <laughs> Esma hiç durmuyorsun. Nereye Esmanur?
Oyun oynayalım. Hadi gel bakalım. Saklambaç oynayalım. Araba oynayalım.
Ama ikiniz saklambaç nasıl oynayacaksınız? Tek başınıza olmaz.
Oynarız biz, oynarız.
Hadi bakalım.
Hadi kim ebe? Taş kağıt makas. Taş kağıt makas.
Taş, kağıt, makas. Yaşasın.
<laughs> Yaşasın.
Esma kazandı. Taş yaptı.
Ha, ondan mı yaşasın diyor.
Ben de makas yaptım.
Esmanur çok şanslısın.
Ben buraya sayacağım.
Ben ebeyim 15'e kadar sayıyorum.
4, 5, 6, ben eve kadar sayacağım.
Kaça kadar sayacaksın Esmanur?
Sen mi say?
Tamam, 5, 6, 7, 8. Anne sen saklasana.
Ben saklanmayacağım.
Sen de sakla.
Hayır, ben saklanmayacağım. Ben size bakacağım.
Tamam, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 15, 16, 16, 20, 4, 5.
Esmanur karıştırdın hepsini. Esma öyle sayılmaz. <laughs>
Yavaş yavaş be.
Evet ama şimdi sen gözlerini kapatacaksın.
Tamam.
Abla sen oraya saymayacağım.
1, 2, 3, 4, 5,
Şuraya sayacağım.
Esmanur saklanıyor şu anda. Esmanur nereye saklanacak acaba? Saklanacak yer de yok.
10, 11.
Esmanur nereye saklanacaksın? Hani orada görür seni. Esma görür seni orada.
Acaba Esma nerede ya? Gelin Esma'yı arayalım arkadaşlar.
Koş koş koş. Koş Esma, koş Esma, koş Esma. Sobe yap. <laughs>
Ya anne.
Ay.
Evet, güzel.
Esmanur tabii kazandı.
Hadi kutu kutu pense oynayalım mı?
Ay.
Hadi.
Hadi. Gıdı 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 gıdı. Elleri yıka yıka.
Ellerim tombik tombik, kirlenin yine komik. Kirlenmez sevilmez, kirlerliği görünmez.
Biz burada kulübü yaptık.
Kiminle yaptınız?
Evet arkadaşlar, biz yazın buraya kulübe yapmıştık.
Yapalım bir daha.
Oynuyorduk ama koronavirüs. Hadi.
Esmanur'la Aysel sarılıyor şu anda.
Yapaya yapalım.
Hadi Esma kutu kutu pense oynayalım.
Kızımız
Kutu pense oynayalım.
Arkadaşım
Arkasını dön.
<laughs> Biz bu arada parklara falan gidemiyoruz.
Arkadaşlar bu arada 70 abone için çok teşekkür ederiz. 70 abone olmuşuz.
Olmuş muyuz Aysel 70 abone?
Evet, 75 de herhalde.
Daha yeni yükledik çünkü.
Dün açtık.
Teşekkür ediyoruz.
Hadi dışarıda oynayalım.
Bizi desteklerseniz biz de böyle
Topu yapalım dışarıda.
Öperim.
Hadi dışarıda dışarıda.
güzel videolarımızı sizinle paylaşırız.
Ana hadi dışarıda topu yapalım.
Arkadaşlar anne hadi gelin.
Spor yapalım. Hadi yapın.
Arkadaşlarımıza göl parkı gösterelim.
Hadi gösterelim.
Gel bak orada.
Tamam, Göl Parkı da böyle uzaktan bir bakalım. Çünkü biz gidemiyoruz. Koronavirüsü var ya.
Ben hastaneyim.
Evet, dezenfektanın olursa olsun yanımıza taşıyoruz.
Tabii ki, evet. Heh. Esma, oyun bozanlık yapma. Hadi bakalım.
Yıkadım.
Hadi bahçemize doğru gidelim.
Hadi Esma.
Oy, oy.
Ne yapalım? Burada mı kalalım?
Esma bahçemize kadar zıplayarak gidelim mi?
Evet.
Esmanur, yeter bu kadar hava aldığımız burada.
Anne bahçemize kadar şey yapacağız. Böyle tavşan gibi gideceğiz.
Hadi bakalım tavşan yürüyüşü yapın. Bak abasını gösterecek.
Yarış yapalım. Yarış, yarış, yarış.
Kim kazanacak, tamam mı? <laughs> Kim önce gidecekmiş bakalım. <laughs> Tabii Esma yine mızıkçılık yapıyor. Önden koşa koşa gidiyor abasını yensin diye. Esmanur, sen mi kazandın yine?
Açamıyorum kapıyı.
Bak.
Şöyle.
Evet.
Eline her yere sürme öyle, olur mu?
Kapı koluna falan sürdün. Çabuk onunla şey yap.
Ben sürmeyeceğim. Ben sürdüm ya.
Ama bir daha sürmen lazım.
Çamurla oynayacağım.
<laughs> Çamurla oynayacakmış.
Esmanur.
Sakın.
Ne yapıyorsun Esmanur?
O zaman bir tane videosumuzda da çamurla oynayalım.
Ama ben şimdi patatesler var. Onları kesmiştim. İsterseniz onları bir ekelim mi?
Aa.
Ama bu videodan sonra da onları ekelim bahçemize, olur mu?
Oyun önce çamurla oynayacağız biz.
Olur. Bu videodan zaten hemen sonra çekeceğiz ama siz bunu bir gün sonra izleyin.
Çamurla oynayalım çamur.
Sen çamuy mu oynamak istiyorsun?
Evet.
Neden çamuy?
Başka bir videoda yapacağız.
Çift çamur oynayalım.
Çok hızlı büyüyoruz.
Güzel. Çok ben oynayalım.
Esmanur, sen çamuru seviyorsun. Çamurla oynamayı seviyorsun.
Esma.
Başka?
Başka oyuncaklar.
Esma. Oyuncakla o zaman oyuncaklarla oynamaya gidelim.
Ama önce çamurla.
<laughs>
Oyuncaklarımızı getireyim, küpümüzü getireyim. Bunlarla oynayalım.
Esma hadi o zaman koşu yarışı yapalım oraya kadar.
Ha.
Hadi yarış.
Tavşan yarışı yapıyor. <laughs>
Biz oyuncakları getireyim, çamurla oynayalım, küpümüzü getireyim.
Hmm. <laughs>
Ben çamurla oynamayı seviyorum.
Çok mu seviyorsun?
Evet.
Ne yapıyorsun çamurlarla?
Çamurlarla yakın oyun yapıyorum.
Ne yapıyorsun?
Yakın oyun yapıyorum.
Başka?
Bozuyorum. Yıkayım.
Ay, Aysel prenses oldu arkadaşlar.
Bana ver.
Tabii <laughs> Esmanur istedi.
Saçımı göz takılır.
<laughs>
<laughs> Tamam, tak onu bakalım prenses.
Taktım.
Anne ben bir oyuncak getireyim o
Tacımızı takalım.
Ay.
zaman.
Getir anneciğim.
Böyle mi takayım?
Tak bakalım.
Anne wow.
Böyle mi?
Aa.
Burayı ne kadar güzel şey yapmışsın, temizlemişsin.
Evet, orayı düzenleyeceğim yine ama Esmanur hep dağıtıyor.
Bir videomuzda da tur yapalım, burayı gezdirelim.
Ben burayı düzenlemiştim çok güzel de Esmanur ve arkadaşları hepsini dağıttılar. Tekrardan ben burayı
Hadi Esma'cığım anneciğim oynayalım.
temizledim.
Önce burada oynamayalım.
Dışarıda oynayalım.
Tamam mı?
Tamam. Bunu da alalım.
Tamam kızım, tak çantanı.
Tamam.
Biz hemen annecilik oynamaya başladık bile. Tak hadi.
Tamam. Dur anne, bunu dedi.
Bence evciliği şimdi oynamayalım ve çok uzun sürecek video.
Eşyalarımı koydum anne.
Bir dakika arkadaşlar.
Ya anne, okuldan sonra başlamıyorum.
Bugünlük bu kadar yeter diyelim mi?
Bence de güzel, yeter.
Anne çantam vardı anne.
Biz şimdi oynamaya devam edeceğiz arkadaşlar ama
Evet, bizim Esma'mız böyle.
o zaman
Çünkü ben ne kadar temizlersem Esma hep böyle dağıtıyor.
toplayıp gidelim.
Siz bu kadar yaramaz olmayın.
Anne.
Annenizi üzmeyin.
Toplayıp gidelim.
Evlerinizi de dağıtmayın, tamam mı arkadaşlar?
Evet arkadaşlar. Şimdi Esma'nın dağıttıklarını toplayacağız.
Esmanur, dağıttıklarını toplayıp yerine koy.
Anne bak, açacağımız da buradaymış.
Evet.
Evet arkadaşlar.
Hadi Hadi çamura gidelim.
Son olarak dezenfekteyle videomuzu kapatalım.
Çamura onlarla mı gideceğiz?
İlk başta dediğim gibi arkadaşlar, ellerimizi sık sık yıkayalım ve lütfen evden çıkmayalım.
Evet, bunlarla gideceğiz anne.
Bol bol dezenfekte sürelim.
Çıktığınızda dışarı birazcık hava alıp hemen içeri tekrar girin lütfen.
Hava almak için bile çıkmayın. Balkona çıkabilirsiniz. Mesela bizim yaptığımız kötü bir şeydi. Az önce markete gidip ihtiyaçlarınızı almak için, yoksa boş boş yere eğlenmek için gitmeyin arkadaşlar. Bu can sağlığınızı da etkileyebilir çünkü.
Çamur.
Görüşürüz arkadaşlar.
Tamam, çamura da gideceğiz Esma. Bay bay yap.
Çamura gideceğiz.
Bay bay yap.
Bay bay.
Bay bay.
Bay bay.
Bay bay. Hadi.